Nə oldu Paşinyan? <laughs> Yol çəkirdin Cəbrayıla. Rəqs eləyirdin.
Azerbaycan ve Ermenistan arasında yeni bir savaşın başlama ihtimali Güney Kafkasya'yı hareketlendirdi. Bu gerginlik Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Soçi buluşmasından hemen sonra yaşandı. Azerbaycan'ın ise askeri seferberlik ilan ettiği ve yedek askerlere sefer görev emri verdiği iddia edildi. Şimdi bütün bunlar yetmezmiş gibi bölgedeki gerginlikten fırsat yaratmaya çalışan ülkeler adeta yangına körükle gidiyor. Amerika'nın Ermenistan'ı NATO'ya davet etmesi, İran'ın açık açık saldırı tehdidinde bulunması huzur değil savaş istediklerinin en net göstergesi. Peki Türkiye bu süreçte ne yaptı? Soydaşlarımıza nasıl yardım etti? Gelin birlikte bakalım. Aslında kardeşler arasında yardım olmaz. Çünkü biz Azerbaycan topraklarında bir bakıma kendi meselemizle ilgileniyoruz. Azerbaycan'ın Karabağ'a kavuşması, Zengezur ve Laçin koridoru, Türkiye'nin Türk dünyasıyla kurmak istediği kara bağlantısı. Bunların hepsi bizim yumuşak karnımız. Savaş olabileceğinin sinyali verildiği andan itibaren Türkiye iki gün içinde Azerbaycan'a tam dört askeri kargo uçağı gönderdi. Azerbaycan'la ilişkileri iyi olan İsrail de hiç gecikmeden askeri yardım için harekete geçti. Geçtiğimiz günse jandarmaya ait bir özel jet Bakü'de temaslarda bulunduktan sonra geri Türkiye'ye döndü. Peki bütün bunlar olurken Ermenistan ne yaptı derseniz hemen söyleyelim. Türkiye ve Azerbaycan'a karşı bir yenilgiyi daha kaldıramayacağı için peş peşe açıklamalarda bulundu. Paşinyan, Azerbaycan ordusunun her tarafa asker yağdırdığını, durumun çok kötü olduğunu söyledi. Ama çaresizliğini en iyi anlatan cümle ise yürürlükteki anlaşmalara uygun olması koşuluyla hemen bu gece Azerbaycan'la barış anlaşması imzalamaya hazırım oldu. Ne İran'ın ne Rusya'nın ne de Amerika'nın kendisine destek olamayacağını biliyor. Rusya neden destek olamaz derseniz Amerika ve Ermenistan ortak tatbikat yapmaya hazırlanıyor. Hem de Rusya'nın burnunun dibinde. Rusya Ermenistan'a er ya da geç bunun bedelini ödetir. Çünkü Putin'in belki de en gelişmiş duygusu intikam. Bir de tatbikat meselesi var tabii. Amerika'ya göz kırpan Ermenistan'a Rusya yardım etmez gibi duruyor. Bu arada Amerika, Rusya ve Ermenistan arasındaki ipleri tamamen koparacak bir adım daha attı. Ermenistan'ı NATO'ya davet etti. Amerika'nın bu hamlesinden Rusya'yı Kafkasya'da da sıkıştırmak istiyor anlamı çıkabilir. Amerika her ne kadar Ermenistan'la bu şekilde temaslarda bulunsa da Ermenistan'a yardım edemez. Sebebi ise Türkiye ve Azerbaycan arasındaki Şuşa Beyannamesi. Bu demek oluyor ki Azerbaycan'ın olduğu ya da yetemediği her yerde biz de varız. Üstelik bir de Amerika'nın NATO müttefikiyiz. İran'da her ne kadar müdahale tehdidinde bulunsa da bütün dünyayı karşısına almayı göze alamaz. Şimdi Ermenistan'dan gelen Açıklamalara tekrar göz atalım. Ermenistan Dışişleri Bakanlığı'ndan apar topar bir açıklama geldi ve Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü tanıdıklarını bir kere daha ilan ettiler. Barış görüşmelerine devam etmeyi ve yeni teklifler yapacaklarını da açıkladılar. Ermenistan her ne kadar savaştan uzak durmaya çalışan bir ülke profili çizse de Azerbaycan'da askerler gelecek olası saldırılara karşı elleri tetikte bekliyor. Çünkü Paşinyan imzalanan ateşkes anlaşmasında yer alan kurallara dahi uymamıştı. Bu yüzden Azerbaycan hükümeti sözlere aldanmaktansa daha temkinli bir duruş benimsedi. Bu arada az önce Paşinyan'ın barış dolu mesajlarını anlattık sizlere. O halde hepimizin aklına gelen o videoyu bir kere daha izleyelim.
Nə oldu Paşinyan? <laughs> Yol çəkirdin Cəbrayıla. <laughs> Rəqs eləyirdin.